Arkadaşlar merhaba. İşte sizlere Şarköy'ü tanıtacağım. İşte böyle. Şurada köpek var. Görüyor musunuz? Bak orada. Neyse devam edelim.
Evet.
Karşıya geçeceğiz. Buradan mı buradan mı? Tamam. Evet, çöpe atacağım. Böyle. Kesinlikle burada çıkan ee, bakkallar falan. Bakkallar falan. Reklam değil.
Ne olacak uğraşmak ve kesiyor böyle.
Buralar çok da iyi bir yer değil. Yani sizin seveceğiniz tarzda değil. Kankiler, e, hızlandıracağım videoyu. Güzel yerlerde açacağım. Evet. E, güzel bir yere getirdim sizi. Orada sadece boş boş binalar vardı. Burası da her yer sahil. Burada böyle bir anaokulu var. Ve şuradaki heykel bir doktora ait. Bu doktor herkese parasız pulsuz bakıyormuş. Şimdi onun hikayesine beraber bakacağız.
Şöyle Doktor Cemal Özkan. bin dokuz yüz kırk dört yılında Tıp Fakültesini bitirmiş. bin dokuz yüz kırk altı bin dokuz yüz elli iki yıllarında Diyarbakır Bilim Bislim'de hükümet tabibi olarak görev yapmış, yani doktorluk. bin dokuz yüz elli iki bin dokuz yüz yetmiş dört yıllarında Şarköy'de görev yaptı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte emekli oldu. bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar doktorluk mesleğini sürdürdü. bin dokuz yüz seksen, doksan sekiz yılında da vefat etmiş. Böyle bir adam. Şimdi size ilerleri tanıtacağım. Burada Şehitlik Parkı var. Şimdi birazdan orayı göstereceğim. Oraya gidince videoyu tekrar açacağım. Evet, şimdi Şehitlik Parkı'na geldik. Burada Türk bayraklarımız var. Şurada da bir heykel var. Orayı da göstereceğim şimdi size. Burada şehitlerimiz için böyle bir heykel yapmışlar. Burada, burada da böyle bir şey var. Yurtta barış, dünyada barış. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir yine ay sözü. Bu bayrakları zincirle bağladıkları için böyle çat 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 sesler çıkıyor. Şimdi buradaki heykeli göstereceğim size. Hemen şöyle gelelim. Trafik polisi var. Orada videoyu durdururum. Şöyle heykel. Burada biraz yaklaştırdım. Böyle bir heykel yapmışlar. Altında şöyle yazıyor. Şayet bir gün çaresiz kalırsanız bir kurtarıcı beklemeyin. Kurtarıcı kendiniz olun diyerek Mustafa Kemal Atatürk kendi sözünü burada paylaşmış. Devam edelim. Burada A T M'ler var. Şurada sahil var görüyorsanız. Çay bahçeleri falan var. Sahilin oraya, çarşının oraya gelince göstereceğim. O şurada saat kulesi var mesela. Doğru. Evet. Çarşı taraflarına geldik. Burada yeni bir bina yapılıyor. Falan filan. Burada bir park var. Bir dakika götürüyorum. Böyle bir park. Böyle yerler var işte.
Burada çocuklar maç falan yapıyorlar. Tırmanma alanları. Çocuklar sallanıyorlar. Böyle yerler var. beş dakika oldu bile. Şöyle göstereyim.
Saçımı bedavaya kesiyor mu? Haksız mıyım?
Burada böyle bir yer daha var. Burada oturma alanı. Şurada spor aletleri. Ee, bak şurada da bir oturma yeri var. Bak şurada banklar var. Burada da oturanlar var. Kişileri burada piknik yapıyorlar. Dur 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 bir şey göstereceğim. İleride şişme parklar var, görüyor musunuz? Şişme park. Şurada zıplama alanı var. Şurada da zıplama alanı var. Bir dakika. Evet, buralara geldik. Şimdi buraları çekeceğim. Böyle bir meydan gibi bir yer. Böyle genişlemesini alayım buraları. Bakın. Şurada hem zıplayanlar var, hem de şurada şişme park falan, pasafisi onlar var işte. Burada oturanlar var. Bisiklet süren, hayvanlarını besleyen çok oluyor. Ee, güzel bir yer bulduğum zaman tekrar videoyu alacağım. <laughs> Arkadaşlar iyice Mert, Mert Öztürk'e döndük. Buradan selamlar diliyorum. Kanal D'ye çıkacakmış kendisi. Şöyle çekiyorum. Şimdi şişme parklara geldim. Size oraları da tanıtacağım. Böyle boks alanları var. Böyle boydan alabilirim artık. Burada milkshake satanlar var. Bak şurada trambolin var. Buz hokeyi, böyle bir şey. Bak şurada zıplayanlar da var. Böyle şişme var. Yine zıplayan kişiler falan. Şu anda gündüz olduğu için çok fazla insan yok. Böyle gece sekiz dokuz civarı buralar tıklım tıklım.
Şurada çocukları zıplatmak için alan da var. Bakın şurada korku alanı var. Oraya konteynere giriyorsunuz. Orada korku filmi açıyorlar. Koltuklar falan sağa sola hareket ediyor. Bilmiştim onu. Hiç de korkunç değil bence. Binebilirsiniz. Korkmazsınız yani. Benim önerime inanın. Yani beş yaşında bir çocuk elbet korkar da. Neyse. Şişme parkları çektiysem de ee, ne yapsam başka? Videoyu durdurayım burada. Şurada köprü var. Belki oraya giderim. Orayı da çekerim. Şimdilik durduruyorum. Burada çeşme var. Burada yerler var. Şöyle çarşıyı tanıtmaya devam. Burası çarşı. Şöyle yanında tutabiliriz. Şurada hem köprü hem de deniz var görüyorsunuz. Şarköy'ün tanıtımını şimdilik bu kadardı. Part bir için diğer videoyu bekleyebilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.